Selamünaleyküm. İsmim Osman Parmaksız, öğretmenim. Ee, Ben soruma cevap aldığım için sonunda soru sormayacağım. Sadece bugün yaşadığım küçük bir olayı anlatmak istiyorum. Bugün dernek yöneticilerimiz tarafından bana bir görev tevdi edildi. Dediler ki şurada duracaksın, İleriden sağa dönüp üç yüz metre gidin, salon orada diyeceksin. Yani yol tarifi olarak. Orada bir saat kadar gelen araçlara e, e, hoş geldiniz, ileriden sağa döneceksiniz, iki yüz metre sonra solda salon e, derken orada e, güvenlik görevlisinin dikkatini çekti bu durum. Yaklaştı, şimdi araçlara bakıyor, araçlardan başı örtülüler, işte e, belli bir e, şey olduğu, e, hedefe e, gidildiği belli. Abi siz necisiniz dedi. Vallahi dedim bir şeyci değiliz. Biz dedim e, Kur'an'ı anlamaya gayret ediyoruz sadece.
Güzel. Kur'an talebesiyiz.
Pek, pek evet aynen de onu kullandım.
Evet.
Kur'an talebesi dedim. Pek tatmin olmadı. Ya abi anladın işte dedi ya. Yani anladın dedi ya. Necisiniz siz? Vallahi dedim biz dedim bir araya geldiğimizde dedim değişik kaynaklardan dedim sadece Kur'an ayetlerini anlamaya çabalıyoruz dedim.
Evet.
Yine tatmin olmadı. iki üç dakika sonra tekrar geldi. Abi dedi hani dedi e, Evliyaullah vardır dedi. Allah'a yakınlardır onlar dedi falan. Şimdi oradan bir damar aradı. Vallahi dedim biz öleceğiz. Evliyaullah dedim e, kendini kurtaracak inşallah.
Eyvallah.
Biz de kendimizi kurtarma derdine düşeceğiz.
Eyvallah.
Bizim eteğine sarılıp bizi öldükten sonra cennete götürecek kimsemiz yok. O yüzden biz yaşarken cennetlik ameller işleme peşindeyiz dedim. Bu üçüncüden sonra da pek tatmin olmadı ama artık o kapıyı zorlamayı bıraktı. Böyle oluruna bıraktı. beş yüz altı yüz kişilik işte e, kafilenin tamamlanmasına kadar orada birlikte vakit geçirdik.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Sadece söyleyeceğim buydu. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Harika bir şey söylediniz. Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok manidardı.